Sinsice ortaya çıktılar. Tanklarla, uçaklarla, ağır silahlarla geldiler. Kendilerinden olmayan herkese karşı acımasızdılar. Milletin meclisini, Cumhurbaşkanlığı külliyesini, emniyetin binalarını bombaladılar. Komutanlarının boğazlarını sıkıp yerlerde sürüklediler. Ve bir gece kırk yıldır dini duygularıyla oynadıkları milletin tokadını yediler. O millet ki ölmekten değil, abdestsiz ölmekten korkuyordu. İşte o millet malını, canını, sevdiklerini kurban vermeyi göze alarak darbecilere direndi. Şehitlerin yiğitliği ve fedakarlığı ülkemizi felaketin kucağına